Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle Vice City'nin yeni bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son gardiyan meleklerini yapmıştık. Ondan sonra telefon geldi. Telefonu açamadığım için yapıp oradasın, orada bitirmiştim. Şimdi oradan devam edeceğiz. Telefonu açtım, ayarlarını düzenleyip. Şimdi telefonu açtım, orayı düzenledim. Yeni bir telefon geldi. Onu da yaptım. Onu da açtım ve şöyle göstereyim. Şuradaki telefon, haritadaki telefon yeri açıldı. İlk önce haritadaki telefon yerine gidelim. Basarım gaza, sollarım seni, adam ol, keriz, yo yo. Ananın elleri kara. Ya ananın elleri kara oğlum. İpne. Şu arada atlarım çok iyi. Has. Pardon. Gümbürtüye gitti lan. Gümbürtüye gidiyorsunuz hepinize. Bu araba bana lazım olur şimdi. Ama önce şurayı bitireyim. Heh, silah değişiyor artık. Tam az önceki videoda, az önce tekrar video çektim. Bunda değişmemişti de.
My compliments on a job well done, Mister Hill. My client was very pleased. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Tamam. Ne saçma. Gel lan buraya.
Oh my god!
Hayır. Pezo. Şimdi silah kullansaydım senin işini bitirmiştim ama. Gel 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 gel. Gel. İki sıksam ne olur? Geberir miyim? Hayır lan, ben patlayacağım mal.
Patlıyorum. İn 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 in. Kaç. Hastır. Kaçacak. Koşmam lazım. Şuradan bir araba. Polis incoming. Hayır, ne yaptım ben? Ya hayda Atilla mayda arabayı aldım ya. Ver lan şu arabayı bana. Kapısını açıyorum bir de mal ya. Aha iki yıldız işte dur. Dur dur Cafer dur. Dur şimdi dur. Gel baba gel. Gel gel payın sprey gidelim gel. Hadi geldim. Öküz sen nereden bilelim? <laughs> Oha. Bagajı çarptım. Arabanın içine de gidiyor. Aa! Geçelim buraya.
My compliments on a job well done, Mister Teal. My client was very pleased. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is take under the phone.
Nasıl kazası yapacağım lan? Ne manyakça bir şey. Geleyim silahımı. Dığıtını vereyim ya. <laughs> Gidiyor. Şerefsiz. Dur şimdi.
Oh my God!
Tabii ya. Oh my god. Gel gel. Daha. Daha işimiz bitmedi.
Help me!
Hay.
Önüme niye atlıyorsun manyak? Kırmızı ışık da durdu öküz. Galiba zannetmiyorum durmamış. Ya beni niye dolandırıyor bu manyak? Dayak yiyecek ha. Abi silah kullansaydım ya. Oha has has. Abi ya çok kalabalık. Ya bir siktir git. Ne sikim son bir bölüm ya. Amına koyayım. Amına sikeyim. Dön sağa dön. Çok iyisin. Hadi be. Koysaydı bir tane ona. Bu olmadı. Dur dur. Dur şimdi bir koyacağım ona sadece. Dur. Oha üç yüz hala gidiyor. Dur bakayım dur şimdi dur. Dur. Yine bak yandı arabaya.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
Dur şuradan bir canımı alayım. Tamam şimdi takip ederim ben bunu. Atla gel yavrum. Gördüm seni, kaçma. Vay vay sıkarsın.
Don't piss me off, man.
Vay vay vay. Ve şimdi burada ananın ananın ananın. Vay. Vay vay ev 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 vay. Vay pazara geldi. Vay pazara vay vay ev ev. Buralardan bir ev alayım da kaydetmeye yerimiz olsun. Aha sıktılar sıktılar. Vay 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 vay. Vay vay dur. Şöyle köşeden geleyim mi? Aman. <laughs> Millete sıkıyor. Bak polis amca millete sıkıyor. Ben sıkmıyorum ama bakma.
Vay. Vay. Vay, o bana mı sıkacak? Vay. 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 Götünün dibine girdim artık. Vur. Oh iyi ki. Sayda yoksa. Bu muydu şimdi? Bırak oyunu bir kaydedeyim şuradan bir alıp ya. Oyun muydu bu şimdi yani? Oha neler yapıyorum lan? Oha! Buradan şurada bir kayıt noktası vardı da neyse boşver şimdi ben. Bir görev daha yapayım. Otele gidelim. Dur dur yavrum ha. Öyle duracaksın. Oha polis! Lan araba çaldım gidiyorum lan. Gel gel. Al senin için durdum gel. Hadi tezgahımız. Olmadı troubles, troubles. Hayda tillamayda. Ha bu ne ya? Bu benim aklıma kalmış bir videoda. Başka birinin bir videosunda. İsmini vermek istemiyorum şimdi. Reklam olmasın. <clears throat> Aklımda kalmış özenti diyecektim şimdi ben ne yapıyorum? <clears throat> Sollama beni, sollarım seni adamı. Aha olmadı işte, bu olmadı.
Ben geldim. Yazıcım ben geldim. Hoppa. Helikopter macerası. Aha. Her yer çok güzel.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
<laughs>
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Lan ne yapıyorsun? Del Zurnik.
These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City.
Numa.
What next, huh? The thinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Kime kızıyorum lan? Deli.
What are you doing here? Hey, I've been asking around. It's obvious the T has jumped.